Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Juliane Koepcke'nin inanılmaz hikayesini paylaşacağım. bin dokuz yüz yetmiş birde Peru'da gerçekleşen bir uçak kazasından kurtulup on bir gün boyunca Amazon yağmur ormanlarında hayatta kalmayı başaran genç bir kızın hikayesini dinleyelim. Juliane Koepcke, bin dokuz yüz elli dört yılında Lima, Peru'da doğdu. Babası Hans Wilhelm Koepcke ve annesi Maria Koepcke, her ikisi de bilim insanlarıydı ve Peru'daki Doğa Tarihi Müzesi'nde çalışıyorlardı. Juliane, doğa ile iç içe bir çocukluk geçirdi ve on dört yaşında ailesiyle birlikte Amazon yağmur ormanlarında bir araştırma istasyonu kurdu. Burada hayatta kalma becerilerini öğrendi. yirmi dört Aralık bin dokuz yüz yetmiş birde Juliane ve annesi Noel eve bir uçuşla Lima'dan Pucallpa'ya doğru yolculuk yapmayı planladı. Uçağın motoru yıldırıma uğradı ve uçak parçalandı. Juliane, emniyet kemeriyle oturduğu koltuğunla birlikte on bin fit, üç bin metre yüksekten düştü. Bu düşüşte koltuğunun helikopter gibi döndüğü ve iniş hızının yavaşlandığı için hayatta kaldı. Juliane, uçak kazasından kurtulduğunda bilinci kapalıydı. Uyanışında kendini Amazon ormanlarında ve yaralı bir şekilde buldu iki. Yaralarını tedavi etmeye çalışırken on bir gün boyunca ormanda hayatta kalmayı başardı. Yağmur ormanında su kaynaklarına ulaşmak için nehirlere takip etti ve yerel ahşap işçilerin kamplarına ulaştı. Juliane'nin kurtarılması yerel ahşap işçiler tarafından sağlanan bir kanoya ve bir motor kanadıyla gerçekleşti. İşçiler petrol ile yara yüzeyini temizledi ve Juliane'yi bir kano ile bir köyüne taşıdı bir. Daha sonra hava yoluyla hastaneye kurtarıldı. Juliane Koepcke'nin mucizesi birçok insanın hayatına ve inancına ilham verdi. O günden sonra Juliane bilim insanı olarak kariyerine devam etti ve Amazon yağmur ormanlarında araştırmalar yürütüdü. Bu inanılmaz hikaye, hayatta kalma gücünün ve insanlık daima umudu veren bir şey olduğunu hatırlatıyor.